de varsa ben de var dedim Sen soruyorsun kaç seferden Bana bunu açıkla dedi Çıktım şimdi mervelerden Olur bir şey tek seferden Kafam beton toz şekerden Bugün beni çok seversen Rüyanda yine görebilirsin Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin Bunun aksi bir şey dersen Çok kötü bir şey öyle bilirsin tamam, yalancı yaşlara bebeğim görüşürüz sonraki yazlara Latine sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap Marina Sap Marina Kulüple <laughs> hep, hep şov yaptım Muetleri ona hep patlattım Full manita Full manita İncin <laughs> <laughs> top oynar oynar orada Kızlar neredeler hepsi burada Lebulce beş bak gözler onda Sağlam çek araba Honda www.bomba Yakalarım güzelim benden kaçma Oldu kalbimiz paramparça www.label.c5baba Hiç bana rakip yok artık anla Onlar bana bakarlar camdan anca İsmeme gerek yok benim aşkım Doğuştan hazır bünyem ona Doğmuştum ben aşkım Gördüm senin gibilerini çoktan Tatilden sonra ara beni aşkım Aladdin'e sihirli lamba satarsam Aladdin'e sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap Marina Sap Marina Kulüpte hep show yaptım Muetleri onlara patlattım Full manita Full manita Submarina Submarina, sub, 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 submarina. submarina.